Hazreti Ömer Efendimiz ki radıyallahu anh, biliyorsunuz Hazreti Ömer'in kılıcı keskindir. Hazreti Ömer ne yapmaz? Adamı idare etmez, değil mi? Adamı idare etmez. Efendim, bir valisini ziyarete gittiğinde sofrada birkaç çeşit yemek görünce valiye, senin tebaanda bulunan herkes bu kadar çeşit yemek buluyor mu sofrasında? Sorduğu zaman o vali, e herkes vali mi? Deyince senin gibi insan müminleri yönetmeye layık değildir. Azlettim seni demiştir. Biliyorsunuz. Ancak bir Şam ziyareti var Hazreti Ömer'in radıyallahu anh. Biliyorsunuz ki efendim adalet timsali olduğundan kölesiyle deveye nöbetleşe binme hikayesi var. Şu kadar saat sen, şu kadar saat ben, tam Şam'a girmeye yakın bütün Şam'ın uluları Hazreti Muaviye'nin yönetiminde ve valiliği riyasetinde Şam'ın uluları istikbale karşılamaya çıktığı zaman da nöbet kime gelmiş? Köleye geldiğinde yanındakiler de efendim İslam'ın heybeti bakımından sizin atta şehre girmeniz uygundur. Kölenin hakkını sonra dönüşte falan ödeşirsiniz. Biraz fazla biner ama milletin görmediği yerde olsun. Şimdi tam milletin göreceği yerde siz yaya köle atta şeklinde bir teklif sunanlara nahnu kavmun azzenallahu bil İslam, Allah bize İslam'la şeref verdi. Biz bu şerefi atın üstünde binmekle kazanmadık. Müslümanlığı yaşamakla kazandık. İslam da bize adalet emrediyor. Şimdi binme sırası köleye gelmiştir. Tam da o sırada dereye gelmiştir. Paçalarını sıvayıp Hazreti Ömer ayakkabılarını da eline alarak radıyallahu anh yalın ayak dereyi geçerken tabi Şam'ın uluları Hazreti Muaviye radıyallahu anh falan bundan biraz e, bizar olmuştur. Ama Hazreti Ömer ne diyorum size hiçbir zaman taviz vermemiştir. Ancak büyük bir kafileyle karşıladığı zaman Hazreti Ömer Efendimiz'i ulularla istikbale geldiği zaman bir debdebe bir haşmet, efendim Hazreti Ömer ona yaklaşınca bu azametli, heybetli, kelli felli cemaati sen mi düzenledin de beni karşılamaya çıkarttın sordu. Hazreti Muaviye de evet ben ya emiral müminin dedi. Hazreti Ömer şöyle soruyor. İhtiyaç sahipleri işlerini gördürmek için senin kapında kuyruk bekliyor diye duydum. Onlar orada sıra beklerken mi sen beni karşılamaya bu kadar adamla geldin? Hazreti Muaviye'de cevap, evet ya emiral müminin.
O da kendine güvenen adam yani ha. O da öyle az adam değil yani. E peki niye böyle yapıyorsun diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ben sana beni karşıla demedim. Git orada on kişi kapıda bekliyorsa on Müslümanın işini gör. Sırada onlar, onları bekletmeye bir lüzum yok. Köylerden o zamanki şartlarda yaya geliyorlar, kadar zor geliyorlar. Gelmiş vilayette bir işini halledecek yönetimden. Hazreti Muaviye'nin cevap. Biz öyle bir yerdeyiz ki Şam biliyorsunuz, Mekke Medine'ye ne kadar uzak olduğunu ve bu tarafa da daha bir yakın olduğunu, o zamanki Acem İmparatorluğu o tarafında, Rum İmparatorluğu Bizans bu tarafında, iki e, Amerika-Rusya kıskaçı gibi e, Acem ve Rum İmparatorlukları dünyanın iki süper gücünün arasında bulunan Şam konum itibarıyla biz öyle bir toprakta bulunuyoruz ki düşmanın casusları çoktur. Yani Müslüman görünümünde olup bizim ne durumda olduğumuzu, yönetimimizi, gücümüzü devamlı denetleyen casusların bol olduğu bir toprakta yaşıyoruz. Onun için İslam'ın gücünü, saltanatın izzetini, halifenin kuvvetini gösterirken heybetli olmamız lazım. Onun için biz kalabalık bir grup yaparak hepsi atlarla kelli felli böyle seni karşılamaya geldik diyor Hazreti Ömer'e. Anladın mı? Şimdi tabii ki Ayasofya'dan sonra Sultanahmet ne yapmıştır? Madem ki Bizans buraya böyle bir görkemli kilise yapmış, ben de onun karşısına onu bastıracak bir Sultanahmet yapayım demiş. Doğru demiş. Şu anda da İstanbul, Türkiye dediğin zaman da bütün dünya nereyi gösteriyor? Sultanahmet'i gösteriyor. Be, Mavi Cami mi diyorlar, ne diyorlar? Dünyada onun mavi iliklen şey, Çinilerinin vesaire özelliği. E, ecdat bunu Allah rızası için yapmış. İslam'ın heybetini göstermek için yapmış. Ve hakikaten de sadece cami yapıp da orada da sarayda yatmamış. Mübarekler cihat için at sırtında ömürlerini tüketmiş ve İslam'ı dünyaya yaymış mı? Yaymış. Viyana kapılarına kadar dayanmış. O zamanki heybet bunu gerektiriyor. Ama bugün Müslümanın fakiri talebesi okuyamıyor. Hafızlık yapamıyor. Bugün de bu kadar deptebenin durumunda değiliz. Osmanlı saltanatımız yok ki. Mukayeseyi yapabildiniz mi acaba? Farkı fark ediyor musunuz? Adamın o camisi var ama o heybeti de var, değil mi? Bizim maşallah camiler Osmanlı'ya yaklaştı. Herkes Kasımpaşa oldu. Ne demek?
Anla, anlamıyorsunuz işte mübarek. İşkembe çorbası erbabı bilir. Herkes Kasımpaşa oldu çünkü Kasımpaşa Hazretleri çok mübarek adammış. İki minareli cami yapmak Osmanlı'da kimseye serbest değil. Ancak Selahattin Camii. Selahattin falan diyorlar. Selahattin değil. Selahattin. Yani padişahların camileri kaç minareli olabilir? En az iki minareden başlayarak. Bir minareden fazla yapma hakkı kime mahsus? Selahattin, yani padişah camilerine. E şimdi Kasımpaşa'yı çok sevdiğinden padişah ona iki minareli cami izni vermiş. Kasımpaşa Camii Kebir kaç minare? İki. Paşa olduğu halde, padişah olmadığı halde. E şimdi mübarek herkes dört minare, herkes Kasımpaşa'yı geçti ya. E anladık da bir minareyle öbür tarafta bir mescit yapılır. Burada bir fakir talebe bakılır. Orada bir gariban İslam'a kazandırılır. Orada elli dolara, yüz dolara Hristiyan yapılmak istenen, kiliseye çağrılan bir Müslümanın imanı kurtulur. yüz dolara dinin imanı değiştiren insanların bulunduğu dönemdeyiz. Şimdi Sultanahmet devri değil, Kanuni devri değil. Ama onların yaptığında meşru sebepler vardır. Ne dedi Hazreti Muaviye? Casusların çok bulunduğu dönemdeyiz ve arazideyiz. İslam'ın heybetini göstermek durumundayız. Ama dedi Hazreti Ömer'e radıyallahu anh, ne emredersen yapacağım. Devam et, devam edeceğim, bırak bırakacağım. Yani bu saltanatı. Hazreti Ömer dedi ki radıyallahu anh, ne sorsam feci cevapla beni sıkıştırıyorsun dedi. Dedi ki dediğin doğruysa, Hazreti Ömer acayip adam. İn kun in kunte in kâne mâ kulte hakka innehu lera'yü erib. Dediğin doğruysa çok iş bilen bir adamın görüşü uygundur dedi. Ve inkâne batılen, eğer asılsızsa, bana karşı özür dileyip de ortalığı yatıştırmak için konuşuyorsan, innehu lehud'atü edib, çok edebiyatlı bir aldatmacadır dedi yani. İki türlü de çok edebiyatlı, çok sanatkar bir yorum yani beni yatıştırmak için. İki tarafta da durum isabet. Hazreti Muaviye yine dire. Femurni ya emiral. Emret nasıl yaparsan her şeyi ona göre düzeni yapalım. La amuruke ve la enhak. Yap da demem, yapma da demem dedi. Hazreti Ömer'den bahsediyoruz. Radıyallahu anh benden sonra peygamber olsa Ömer olurdu buyurulan zattan bahsediyoruz. Ve adalet timsalinden bahsediyoruz.
Efendim, feraset timsalinden bahsediyoruz. Onun için yap da demem, yapma da demem. Yani ne demektir? Osmanlı ecdadımızın yaptığı uygulamaları da buraya kıyas ettiğimiz zaman aslı astarı var demektir. Dolayısıyla Hazreti Ömer bile böyle bir saltanatı kafirlere karşı heybetli gözükme, hem zahiri hem batini, İslam'ın ihtişamını, kiliselere göre camilerin, kubbelerin büyüklüğünü, fî buyûtin ezinallâhu en turfa'a, Allah yükseltilmesine izin verdi buyruluyor ayette, o camilerin, kubbelerin büyüklüğü oradan geliyor. İşte bunların hep e, tabii kaynakları da vardır. Amr ibn As herhalde yanındaydı, dedi ki ya emiral müminin, o zaman Hazreti Muaviye genç tabii, bu delikanlı dedi, ne güzel sıyrılmayı becerdi senden dedi. Kızmıştı Hazreti Ömer. Baştaki o şeye. Çünkü bir de teklif ettiler ya, siz ata çıksanız da kölenin sırasını alsanız falan. Kızdı Hazreti Ömer, kızdı mı? Dedi, nasıl bu sıyrıldı dedi. Hazreti Ömer buyurdu ki, onun aklı, zekası ve dehası, yönetimi çok güzel olduğu için ona bu zor vazifeyi yükledik. Şam gibi yeri de herkese vali yapmazlar. Üç halife döneminde orada hali, hali, valilik yaptı. Dördüncü halife döneminde de yaptı. Hazreti Ali Efendimiz ona onu azletse de o yine yaptı orada. Zaten Hazreti Hasan Efendimiz ona devretti. Dolayısıyla kimseye nasip olmayan bir müddet zarfındaki üç Hulefâ-i Raşidinle birlikte çalışmak kolay bir iş değil. Yani yanlış da yapacak bir insanı bu kadar o vazifede tutmazlar. Kendisi de sahabe, başındaki yöneticiler de üç halife.